Ee, anlat villada jacuzzi var mı?
Ne bileyim ben villada jacuzzi var mı?
Ne demek ne bileyim ya? İnsan şöyle bir merak edip evin içini gezmez mi? Sen nerede banyo yapıyorsun?
Hop!
Oha! Oha! Ne yapıyorsun ya? Kapıyı çalmadan girilir mi?
Sen niye burada yıkanıyorsun?
Bakma sakın bana oradan. Çekil kapının önünden.
Çıktım, röntgenci miyim ben?
Bilmiyorum artık. Ya insan kapıyı çalmadan niye girer ya?
Evde beş tane banyo var. Sen niye bebeğin banyosunu kullanıyorsun?
Saymadım kaç tane banyo var. Bir tanesine girdim işte hepsi dolu. Ne yapayım? Bilsem senin banyon olduğunu girmezdim zaten.
Ne gülüyorsun ya?
Ne ne gülüyorsun ya? Ne? Çalışmaya gittim ben oraya. Keyif yapmaya değil. Allah Allah. Saçma sapan sorular soruyorsun, sinir ediyorsun insanı.
Ne sinirleniyorsun ya? Sanki bir şey dedim Allah Allah. İnsan havuza da mı girmez anlamadım ki.
Aa, yok bak havuza giriyorum işte. Havuz var. Elimde böyle kokteylim. Bayağı keyifli.
Ay çok güzel ya. İnsan orada bir selfie çeker biliyor musun?
Ebru boş yapma. Boş yapma ablacığım. Ne oldu sen markete başvuruyordun? Haber çıktı mı?
Ay yok canım. Üç kuruş paraya insanın canını çıkarıyorlar. İstemem ben öyle şey.
İyi, başka iş bulursun o zaman.
Abla, acaba sen Serhat Bey'e desen beni şöyle şirkette dolgun maaşlı kariyerli bir işe mi alsa ha?
Hangi vasıfla?
Canım vasıf aramaz ki. Yani sonuçta sen bir bakıma adamın hayatının iplerini elinde tutuyorsun.
Sen hangi alemde geziyorsun ya? Ne diyorsun? Ne yapayım adama şantaj mı yapayım?
Yok canım şantaj gibi değil de.
Şantaj gibi değil ne gibi? Ne gibi? Senin yüzünden bir kere gururumu çiğnedim. Adamdan kalktım para istedim. Suratına bakamıyorum. Kesin bana her baktığında o para istediğim an geliyordur aklına. Senin yüzünden.
Aman ya ne gelirse gelsin. Çok önemli sanki.
Allah Allah, Allah Allah.
Ne oldu anne, ne söyleniyorsun gene?
Hayır yani anlamıyorum. Şimdi bu karısı Serhat Bey'i öyle evine girip çıkan biriyle aldatıyormuş öyle mi?
Ay anne bir sürü derdimiz var. Sen buna mı takıldın gerçekten?
Ama yani canım insan aklı almıyor. Allah korusun ya Rabbim, dağlara taşlara ya Rabbim.
Yani biz bile bu kadar etkilendiysek Serhat Bey'i düşünemiyorum. Bir daha kimseye güvenemeyecek. Bir daha kimseye aşık olamayacak.
Abim kaçta geliyordu?
Gelir birazdan, eli kulağındadır.